Nefesi mi bu? Erkeği yoktu bunun ya.
Yaptılar işte.
Ne yoktu? Erkek nadir, diğerleri soğan erkeği diyorsunuz.
Doğduk, büyüdük. Bebeklerine yetiştik.
İcat eden anneannesi olunca.
Ee,
İkisinin de anneannesi bak icat eden.
Allah rahmet eylesin.
Bu bebekleri anneannem kızı okula giderken el işi dersinde bebek iste, el işinde bir şeyler getir demişler. O da çöpe bir tane şey sarmış, kafa dolamış, sarmış. Giderken de turistler alıyor, para veriyorlar. Anne demiş bunu turistler verdi elimden al diye ağlayaraktan gelmiş. İşte tekrar bir daha vermiş, bir daha satmış derken kolu komşu da bakmış bu para getiriyor. O yüzden herkes yapmaya başlamış. Tabii ki bunlar eskiden böyle değildi. Eski parçalardan yapıyorlarmışmış. Şalvar parçasından.
Ne bileyim ben, ellerine geçen bir şeylerden, çoraplardan kafasına geçiriyorlarmışmış. Şimdi biz de bunları kadifeydi, kutnuydu, kumayını da değiştirerek böyle bu değişik bu hale getirdik. Böyle işte devam ediyoruz. Var, var, var. Var, yurt dışından şey var yani. İtalyan, Fransız ilgi görüyor. Biz de annemizden öğrendik. Kardeşimizden, ablalardan öğrendik. Küçük kundaklarından başladık. Devam ettik. Bebekleri değiştirmeye başladık, geliştirdik. İşte böyle bir bu hale geldi yani.
Evet, şu an e, bu bebek ilk e, bir öğrenciye ödev olarak yapılmış. Ama şu an ticari bir, bir e, pazarı var. Soğanlı bebeği patentli. E, dünyada soğanlı bebeği yolla, e, olarak bilinen bir bez, bez bebek türümüz. E, aşırı bir rağbet var. E, bebek e, yapıp da satamayan hiç kimse yok. Çünkü e, hediyelik eşya olarak çok talep gören bir bebeğimiz. Şu an ilk başta e, bir Hanife annemizle başlayan, daha sonrasında köyün geneline yayılan, şu anda hatta bizden gelin gitmiş, e, gelin kızlar dışarıda da yapanlar var bu bebekten. Hele hele e, şu son dönemde e, Soğanlı'ya yapılan yatırımlar, reklamlar, e, Sayın Valimizin gelişiyle, Büyükşehir Belediye Başkanımızın bu konudaki ilgisiyle e, ziyaretçi sayımız çok arttı. O yüzden şu an bebek satışta e, çok iyi durumda. Bazen e, şu an istenilen siparişlere bile zorlanıyor kadınlarımız.